İhtilaf
Hayır yok hocam. Hayır, tek şey Kur'an'ın dilinin ne olduğu konusu anlatacaksa her türlü konuyu sorabilirsin en son. Yani Kur'an peki Arapça değil.
Peki.
Peki nece gibi ben bir vatandaş sorusu sorayım, siz devam edin şimdi.
Diller hususunda bakın abi.
Buyurun. Estağfurullah.
Şimdi burada Kur'an'ın dili Fransızca, Kur'an'ın dili İngilizce.
Buyurun Mücahit Hocam.
Aslında kafanızda dillerle ilgili oturmuş bir şey yok.
Tabii.
Kardeşim yani şimdi Allahu Teala diyor ki dilleriniz ve renkleriniz Allah'ın ayetlerindendir diyor değil mi? Yani dil ayettir. Lisan ayettir. Şimdi Allah'ın Mülk suresinde diyor ki yani mesela gözünü çevir de bir bak bakalım bir eksiklik bir gedik görecek misin diyor.
Öyle değil.
Yani Allah'ın yarattığı herhangi bir ayette bir eksiklik bulmamız söz konusu mudur?
Mümkün değil.
Yani mesela Allah güneş diye bir ayet yaratmış. O ayetin bir eksiği var mı?
Hayır.
Yok. Dağları yaratmış, bir eksiği var mı? Çiçeği yaratmış, böceği, arıyı, atı, eşeği, denizi, balığı yaratmış. Bir eksik var mı o ayetlerde? Yok değil mi? Şimdi lisanlarınız da diyor siz Allah'ın ayetleridir dediğine göre o ayetlerde bir eksik olur mu?
Olmaması gerekir.
Olmaması lazım. Peki bizim bugünkü konuştuğumuz dillerde var mı eksiklik?
Var.
İster Fransızca, ister Arapça, ister İngilizce, hangi dili alırsanız alın eksiklik de var, çarpıklık da var, gedik de var, yarık da var, parça da var, çelişki de var, var da var. Var da var. O zaman Allah'ın ayet olarak tanımladığı dil bugün bizim konuştuğumuz Türkçe midir?
Hayır.
Olmaz çünkü yani eğer ayet oluyor olmuş olsaydı onun üstünde bizim herhangi bir dahlimizin olmaması lazımdı değil mi?
Evet, manipülasyon yapmamamız gerekirdi.
Öyle değil mi? Evet. Şimdi bakıyorsunuz ya Rabbi yani madem senin ayetinse bu dillerin kendi efsafını hiç bozmadan dupduru gelmiş olması lazımdı. Ama gelmemiş. Hiçbir dil gelmemiş yani sadece Arapça. Alın Arapçayı. Yani bugün bütün meal ve tefsir yazarları bilgiç bilgiç şunu derler. Ya arkadaş yani öyle Kur'an'ı her eline alan şakır şukur diye anlayamaz bunu. Önce Arapça bilmek lazım. Hatta yani bugünkü Arapçayı değil, o günkü Arapçayı bilmek lazım. Yani bakın. Niye o günkü Arapçayı bilmek lazım? Çünkü o günkü dil daha fasihti, daha açıktı, daha belliydi, daha netti, daha doğruydu. Şimdi bozuldu. Doğru bozuldu. İyi ama siz Kur'an'ı Arapça olarak nitelediğinizde şu soruyu önce cevaplayacaksınız. Hangi Arapça? Hangi Arapça? Tabii ki bu da cevaplanmış. Bizim tefsir geleneğimiz bunu cevaplamış. Tabii ki Kureyş Arapçası. Bunu bilmeyecek kadar cahil miyiz? Tabii ki Kureyş Arapçası.
Kureyşlerin kendileri Arap değil. Siz kendiniz diyorsunuz Kureyş Arabı mustarebedir. Sonradan Araplaşandır. Siz tefsir geleneğinizde, rivayet geleneğinizde anlatıyorsunuz. Muhammed anasından doğar doğmaz Beni Sat yurduna Halime'nin yanına düzgün Arapça konuşsun diye gönderildi.
Annesi.
Kureyşlerin kendisi çocuklarının düzgün Arapça konuşması için başkasına gönderiyor. Nasıl onların dili düzgün olacak? Tabi bu çelişkileri sormayacaksın. Çünkü imamlar Kureyş'tendir. Çünkü Kur'an Kureyş'tir. Hatta Kur'an'ın toplatılması sırasında rivayetler ne kadar doğruysa, ne kadar inanırsanız. Yani Osman alıyor eline Kur'an'ın topladığını hatalar görüyor. Ve ne diyor biliyor musunuz? Ya diyor, evet diyor güzel olmuş, birkaç tane biraz hata var ama Kureyş bunu düzeltir.
Kureyş bunu düzeltir.
Ha, böyle diyor. Tabii ki bütün el birliği ya bu rivayet uydurmadı. Tabii ki canım, rivayette seçmek lazım. Hangi rivayeti alacağın senin fikrine göre. Senin fikrine göre. Yok, senedine bakacağım. Ha, git hadis uyduran senedini de uydur. Senedini de uydur. Bu kadar da mı akılsızız yani? Yani ben şimdi size gelip desem ki ya bak Erkan abi ya bana mahallemizdeki İsmail abi söyledi. İsmail abiye onun tanıdığı belediye başkan yardımcısı söyledi. Belediye başkan yardımcısına AK Parti il başkanı söyledi. AK Parti il başkanıya milletvekili söyledi. O milletvekiline Cumhurbaşkanı yardımcısı söyledi ki Cumhurbaşkanımız şöyle demiş desem al sana bir rivayet zinciri. Al sana rivayet zinciri. Ama Cumhurbaşkanından çıkan söz bana kadar nasıl geldi onu sormayacaksın. Bu yani onun için ya bu rivayet uydurmadı. Niye işine gelmedi? İşine gelmedi. Onun için olaya böyle yaklaşıp yani ben rivayetlere de haksızlık yapmak istemiyorum.
Annen aşağıdaydı ya.
Yani hakikaten bir şey rivayet yoluyla, gerçek bir şey rivayet yoluyla geliyorsa yani rivayet yoluyla geldi diye onu inkar etmek salaklıktır. Nitekim bütün tarihi bilgilerimizin tamamı ister seküler tarih olsun ister hepsi rivayettir. Hepsi rivayet. O zaman ben aynı tavrı herkese, her şeyi göstermek zorundayım. Hayır. Öyle yapmıyor. Hayır. Biz diyoruz ki Kur'an'ın bu anlatıldığı şekilde bize gelmiş olması, ben Kur'an okuyorum, imkanı yok. İmkanı yok. Bakın size ilginç bir bilgi vereyim. İlginç bir bilgi. Belki bunu çoğu bilmez. Bugün yazılan bütün gramer kitaplarının tamamı, bakın gramer kitaplarının tamamı şerhtir. Hepsi şerhtir. Neyin şerhidir? Medreselerde okutulan, 100 bin yıldan fazla medreselerde okulan emsile, bina, maksudun şerhidir.
Yazarı kim biliyor musunuz? Yazarı yok.
Nasıl?
Yazarı yok. Yazarı belli değil. Emsile bina maksutun yüzyıllarca, bakın daha Osmanlı'dan sonra bile, hala bile yani bugün gidin medreselerin çoğunda aha bu emsile bina maksut öğretilir. Çünkü bütün gramerin temelidir bu. Ama yazarı belli değil. Üçünün de yazarı belli değildir. Buna şerh yazan Birgivi'dir. Yani şu anda Birgivi'ninki şerhtir. Onun şerhidir. <laughs> Yani şimdi siz sarf nahivinin temelinde koyduğunuz şeyler bunlar ve bunlar hakkında getirip dayanabileceğim bu işte. Şimdi bu tarih anlayışı üzerinden biz Kur'an bize ne şekilde geldi? Ya Kur'an bana ne şekilde geldiyse geldi. Tarihte anlatıldığı şekilde gelmediği kesin. Gelmediği kesin. Çünkü tarihte anlatılan şekilde Muhammed'den bize bir şey gelmemiş. Muhammed taşın, toprağın, tenekenin ne bileyim ne bulduysa onun üstüne yazmış. Sonra Ebu Bekir zamanında bir kere kitaplaştırılmış. Sonra Osman zamanında kitaplaştırılmış, Ebu Bekir zamanındaki yakılmış. Sonra Osman 4 tane yaptırmış, 4, 6, 8 tane yaptırmış, sağa sola gönderilmiş.
Hep yakılıyor.
Nerede onlar? Yakıldı. Kim tarafından? Haccac bin Yusuf tarafından. Peki Haccac bin Yusuf yazdırdı. Peki onun yazdırdığı nerede? Onunki de Memun tarafından, Abbasiler tarafından yaktırıldı. Tarih bana bunu anlatıyor. Bana tarih bunu anlatıyor. Bu tarihe göre bizim elimizde Kur'an diyebileceğimiz bir şey yok. Bu tarihe göre.
O yüzden insanlar bize Kur'an rivayetle gelmiştir demek zorunda kalıyorlar.
Kur'an gelmemiş kardeşim. Kur'an bize rivayetle gelmemiş. Bir şey gelmemiş bize. Kimse bilmeden konuşmasın. Bize bir şey bu şu tarihe göre ya Allah rızası için ya Kur'an tarihiyle ilgili neredeyse 40 tane 50 tane piyasada kitap var ya. Yani büyük tarihte Kur'an tarihi özellikle şey yok. Açın bir okuyun da neler anlatıyorlar. Eğer siz Allah'ın kitabının size o yollarla gelebileceği ihtimalini göz önünde bulunduruyorsanız yani diyecek bir şey yok.
Hayır, hafızlar yoluyla rivayetler yani hafızlar yoluyla gelmiştir diye ona sığınıyorlar.
Kardeşim benim abi hafız. Ya abi sığıntılar da hangi hafız hangi şeyi rivayet etti kardeşim? 19 değil 64 tane değişik hafız, değişik Kur'an var ya. Bu yani bütün hafızlar aynı Kur'an'ı şey yapmış olsalardı tamam. Ama biz niye el yazmaları dedik ki ya Kur'an çalışmalarında el yazmalarının kesinlikle temel alınması lazım. Ya bu Allah Resulüne verilen bu şey niye bunu temel almıyoruz? Niye müzelere mahkum ediyoruz? Neden müzelere mahkum ediyoruz? Bu müzelik bir metin olamaz ya. Ya onu okuması zor. Tabii sen en başından onu temel almış olsaydın ilk önce onu öğrenmek zorunda kalırdın.
Evet.
Yani onu okumak zor diye yanlışa mahkum, insanın kendisini yanlışa mahkum etmesi nasıl mümkündür ya? Nasıl böyle bir şey?
Çivi yazısını oku, Sümer yazısını oku ama kendi kitabını okuma.
Öyle. Öyle. Yani ben şimdi desem yani arkadaş bakın el yazmalarında Araf suresinin içerisinde bir tane şifre yazdım. O şifreyi bulana 3 milyon dolar vereceğim dedim. Bak bakalım herkes bülbül gibi nasıl öğreniyor.
İngilizceyi anandan İngilizceyle mi doğdun? Onu öğreniyorsun.
Çince, Japonca
Çünkü menfaatin var. Çince, Japonca menfaatin olduğu için öğreniyorsun. Kur'an'a değer vermiyorsun. Onun için öğrenme. Ya Kur'an'ın o dilini öğrenmek şimdi piyasası yok, bir şeyi yok. Niye öğrenecek ki adam? Niye ömrünü ona harcayacak ki? Bunu düşün yani. O müzede kalsın. Ne güzel elimizde Asım kıraati var. Biz onunla mutlu mesut yaşıyoruz işte.
yaşayalım.
Ne karıştırıyorsun ortalığı? Hatta bana diyor sen bir projesin diyorlar bana yani.
Evet.
Müslümanların kafasını mı karıştırıyorsun diyor.
Hadi hadisleri attık, Kur'an'ı da sen elimizden alıyorsun.
Kur'an'ı elinizden almıyorum.
Tırnak içinde.
Kur'an'ı elinize veriyorum.
<laughs>
Tam tersi elinize Kur'an veriyorum. Asım kıraatinizi elinizden alıyorum. Elinize diyorum ki Kur'an budur. Ben Kur'an nasıl elinizden alırım? Ben Kur'an veriyorum elinize. Allah Resulü ittifakla bakın kardeşim biz el yazması metinleri okuduk, baktık, inceledik. Hakikaten müthiş bir birliktelik var. Her biri farklı coğrafyalarda yazılmasına rağmen köklerin hepsi aynı. Hepsi aynı. Sadece ya diyorum sadece bir kelimede bariz bir şey var. İki yazım arasında bir fark var. Geri kalanlarındaki farklar yani anlama hiç etki etmeyen yok. Elifi şöyle şeyi böyle. Yani öyle etkili bir şey yok.
Bunda
Bakıyoruz 19 tane okuyuş var. Bunlardan bir birliktelik çıkmıyor.
kayıyor çok.
Ama 19 rivayetin kendisinden türediği metinde bir birliktelik var. Tek bir tane. Bunun yanında ya Kur'an'ın Allah kitabı olduğu rivayet yoluyla anlaşılmaz. Vallahi billahi ile anlaşılmaz. Neyle anlaşılır? Okuyacaksın, öğreneceksin.
Kendisi.
Okuyacaksın, öğreneceksin. Okuduktan sonra eğer sen bunu insan yazabilir dersen o zaman konuşacaksın. Bu Allah'tan değil dersen o zaman konuşacaksın. Ben bütün hücrelerimle şahitlik ediyorum. <laughs> Yani bu Allah'ın kitabı ya. Bunu cinler, insanlar bir araya gelse vallahi yapamazlar, billahi yapamazlar ya. Ne diyorsunuz siz ya?
Eyvallah.
Öyle basit bir mevzuydu. Ha onun için diyoruz ki kardeşim anlamda net anlama ulaşmak için, net anlama ulaşmak için o metni okumak zorundayız. Allah Resulü'nden bize gelen metin o. Elimizdeki Asım kıraatı diyorum ya yüzlerce ayette ya kardeşim hareke hatası var, secavent hatası var, ayet sonları zaten adama saç baş yolduruyor, nokta hatası bir sürü yerde var. Yani hatalı olduğu belli. Oraya T koymuş, açık T koymuş. Ya açık T'yi niye koydun oraya kardeşim ya? Olmaz ki işte müenneslik T'si başka bir sürü kelime öyle yazılmış. Yani şart edatıyla başlattığın bir cümlenin şart edatını kalkıyorsun, mef'ul yapıyorsun. Onun mef'ulünü fail yapıyorsun. Ya bu nasıl oluyor da kardeşim ya? Olmuyor işte. Elimizdeki Asım iyi bir adam diyelim, çok iyi bir adam diyelim, evliya diyelim adama ama kardeşim o kadar da becerikli değilmiş yani.
O kadar da iyi bir metin koymamış ortaya. O kadar iyi bir çalışma ortaya koymamış. Bunun yanında gerekçe de koymamış da kardeş. Gerekçe de koymamış. Yani eninde sonunda hepimiz şunu kabul ediyoruz. Asım noktasız ve hareketsiz olana nokta ve hareke koydu. İyi de hangi gerekçeyle koydu? Koyduğu noktanın gerekçesini de açıklamış olsaydı, tıpkı şeye söylediğim gibi, Secavend'de söylediğim gibi Asım veya diğerleri de biz bunu şu iraba göre, şu gramer kuralına göre, şu iştikaka göre, şu manaya göre, Kur'an'ın şu ayetine göre koyduk deseydi, yanlış bile yapmış olsalardı elini ayağını öperdim ben o adamlar. Elini ayağını öperdim. Çünkü bu sefer derdim ki ya bu Asım'ın yanlışı derdim.
Eyvallah.
Yani bir yanlış olsa. Yani o günkü ayet şey verdim. Yani vemen yudlillahu diyor. Ya Allah Allah. Ya arkadaş Allah kimi saptırırsa. Ya vemen yudlilillahu nasıl böyle çeviriyorsun la? Allahu nasıl yapıyorsun? Bir gerekçesi yok. Yok bir gerekçe. Niye böyle yaptın? Neden böyle yaptın? Gramere de uymuyor. Anlama da uymuyor. Vicdana da uymuyor. Akla da uymuyor. Sen niye böyle hareket edin kardeşim? Sebebini açıkla desek cevap vermiyor. Yok bir gerekçesi yok. Hiçbir gerekçesi yok. O zaman bunun hatası ne yapıyor? Şimdi sen ben biliyoruz. Ama bilmeyen adam ne yapıyor? Bakın diyor Kur'an'da hata var diyor. Bakın diyor Kur'an'da lahın var diyor. Bakın diyor Kur'an'ın diyor kelimeleri ne kadar bozuk diyor.
Evet.
Ne kadar anlamsız diyor. Kardeşim bundan kurtulmanın bir tane yolu var. Benim bildiğim yani benim yapabildiğim bu. Ben böyle buldum. Yani bu Allah'ın gönderdiğime tuttur demiyorum ama ben ancak bu yollarla alıyorum elime noktasız ve hareketsiz metini.
Eyvallah.
Düşe kalka. Düşe kalka abicim şakır şukur okuyamıyorum. Doğru. Okuyamıyorum. Düşe kalka. Kafasını gözünü yara yara. Ne bileyim ağlaya ağlaya, sızlaya sızlaya. Bir kelime 15 saniyelik bir kelime üzerinde 15 gün harcaya harcaya. Bu hale geliyoruz. Ama öyle olsun. Asım'ın kıraatinin yanlışıyla Rabbimin huzuruna gideceğime. <laughs> Yani
Bu çaba içinde giderim daha iyi.
ya kardeş Rabbim yani kitabımdan bir kelime öğrendim öyle geldim huzuruna. Gücüm ona yetti derim daha şey. Ama ben niye yargılamadan, sorgulamadan, şey yapmadan onun kıraatini Kur'an yerine koyayım ya? Neden koyayım? Yani bizim çabamız bu.
Eyvallah.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Mücahit Hocam sizin bir sorunuz gümbürtüye gitmesin varsa yoksa hitama erdireyim diyorum.
Teşekkür ediyorum. Yok. Ben tamamlamış oldum. Hem de vakit açısından da sizin, ben araya girdiydim zaten.
Estağfurullah. Estağfurullah. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Beni tekrar davet ettiğiniz için Ramazan abi.
Ne demek? Ne demek?
Devam ederiz. Böyle çok şeyler duyduk ama tekrar.
Bir süre ara verecek. Kendi karar verdiği zaman mutlaka beni arayacaktır. Hakikaten.